Herkese merhabalar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Yeni bir menü çıkaracağız. Bunu daha önce birkaç kişiye yaptık. Yani güzel netice de aldık. Çok beğendiler. Bize dedi ki bu yapacağımız, hazırlayacağımız menüyü artık tüm menülerimizin içine aktif edelim. Sizinle beraber bugün bu menümüzü hazırlayacağız. Evet. Bir normal dürümümüz var. Bir de böyle bir dürümümüz var. Bu köftesi de fazladır. İçine giren malzemeler de fazla olacak. Gayet de güzel bir dürüm sizinle beraber hazırlayacağız. Evet. Önce nar ekşisini dökelim. Güzel bir şekilde. Şu zeytinyağıdır. Ezme salatasını da bırakıyoruz içine. Şöyle güzelce yayalım. Şöyle bol limonlu sıkalım. Şöyle süslerini de bırakıyoruz. İsteyen biber mesela yemiyorsa diyebilir. Ben biber yemiyorum ya da nar ekşisi, limon falan yemiyorum diyebilir. Ona göre bırakmam. Ama bu dürüm böyle biberli daha güzel oluyor. Bu dürümümüzün ismi de atom dürümdür. Bilginiz olsun. Buraya gelip bana bir atom dürüm hazırla diyebilirsiniz. Ya da arayıp sipariş de verebilirsiniz. Her yere gönderim sağlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yeşilliği. Şöyle marulunu da bırakıyoruz bol bol. Bunun içi bol malzemelerle doludur. İsmini onun için atom dürüm koyduk. Çok ilgi var. Çok beğeniyorlar. Şöyle sarıyoruz. Bunu burada da gelip yiyebilirsiniz. Arayıp pakette isteyebilirsiniz. Gönderim sağlarım size.
Şöyle size göstereyim içini. Gördüğünüz gibi müthiş bir dürüm. Açıklama kısmına ismini yazacağız zaten, atom dürüm diye ve telefon numaramızı da bırakacağız. Aynı şekilde bu atom dürümü Yemek Sepeti ve Trendyol'a da yükleyeceğiz. Yani her türlü sipariş verebilirsiniz. Paket olarak da gönderirim. Buraya da gelip alabilirsiniz. Teşekkürler, sağ olun.